Bir yüzde problemiyle karşınızdayım. Bu tarz sorular genellikle hata yapılan sorular. O nedenle lütfen dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Bakın, direkt altların altına bir çizgi atalım. Buğday ağırlığı, un ağırlığı ve hamur ağırlığı. 3 tane kavramımız var. Buğday, un ve hamur. Buğdayın ağırlığının %70'i kadar un elde ediliyormuş. Mesela 100x varsa ya da 100 kilogram buğday varsa bunun 70 kilogram un elde ediliyormuş. Daha sonra undan da diyor, yani unun ağırlığından da kilogram cinsinden yazalım ikisinde. Ağırlığının %10'u kadar hamur elde ediliyor. Ağırlığının %10'u kadar. 70'i %100'üdür değil mi? 70'i %100'üdür. %10'u ne kadardır diye bir denklem kurarsak, orantı kurarsak ne çıkar burada? 110 çarpı 70 bölü 100 şeklinde biz orantıyı kurarız. O zaman 77 kilogram hamur elde ediliyor. Yani 70 kilogramdan 77 kilogram hamur elde edilmiş oluyor. Aynı şekilde sorunun devamını okuduğumuz zaman bakın 154 kilogram, birazcık şey yazdım, sıkışık yazdım. 154 kilogram hamur elde etmek için diyor kaç gram buğday gerekiyor diyor. Yani 100 kilogramdan 77 kilogram hamur elde ediliyor. 154 kilogramdan ne kadar buğdaydan elde edilir? Orantımızı kurduk. 154 çarpı 100 bölü 77. 7'ye böldük 11. 7'ye böldük 22. 11'i 11'e böldük 1. 22 11'e böldük 2. Yukarısı ne oldu? 2 çarpı 100 oldu. Buradan da 200 kilogram buğdaydan 154 kilogram hamur elde edildiğini bulduk.